Hadi! Konuşma sikerim tahtını bak senin. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Sizlerin kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Ultimate Team videosuyla karşınızdayım. Bir şeye bakmak istiyorum. İki tane şey var. Onları unuttuğum için onu yapacağım. Bayağıdır yapmak istediğim bir şey. Kulübüme gelip buradan bir gol krallığına bakacağım. Oyuncu istatistiklerine bakacağım. Nasıl oynuyorum diye. Goller nerede? Emmanuel Emenike 19 golle şu an lider ve 7 asisti var. Helal olsun. 19 gol ve 27 maç oynamış sadece. Hakan Çalhanoğlu da bayağı bir gol atmış bu arada. Asist krallığında Wesley Sneijder lider. 12 asisti var ama Volkan Şen daha sonra geldi. Emmanuel Emenike'ye bakar mısınız arkadaşlar? 7 asisti var. Yani 19 gol ve en iyi oyunculara bakalım. En iyi oyuncular Godin, Modin bunları gösteriyor. Bunlar bende zaten yok. Bunları boş ver. Emmanuel Emenike'nin vermiş olduğu katkı gerçekten takımımızda çok fazla iyi yani. Bu arada şeyi nereden yapıyoruz? Ne onun adı? Numaraları. Kulübüm diyelim. Numaraları. Numaraları nereden yapıyoruz ya? Kulübüme geldik. Oyuncu listesi, lider tablonu, kulübünü sil. Tek direktör görevleri. Allah Allah. Kadrodan mı acaba yapıyoruz? Kadro. Kadrolarım. Buradan mı? Yok. Nereden yapıyoruz ya? Online. Tek oyuncu. Foot merkezi. Kadro. Mağaza. Transfer. Burada olabilir mi? Abi kulübüm. Allah Allah. Oyuncu istatistikleri. Buradan yapabiliyor muyuz? Oyuncu numarası falan filan var mı? Arkadaşlar şunu bana yazın ya. Nereden yaptığımızı şu oyuncu istatistiklerini. Neyse Ultimate Team'den çıkalım diyor. Çıkmayalım. Evet. Div 7'deyiz ve ilk maçımızı galibiyetle bitirdik. 14 maçlık yenilmezlik unvanımız ve berabere kalmadı. 15 hatta 15 maç olmuş. 15 maçtır galip geliyoruz FUT'ta. Bu seri elbet tabii ki bir yerde bozulacak ama inşallah bozulacağı zaman şu an değildir arkadaşlar. Serdar Aziz'in sözleşmesi bitmiş. Hemen Serdar Aziz'in sözleşmesini yenileyelim. Türk milli takımımızın önemli isimlerinden bir tanesi olduğu için Serdar Aziz'in. Bu arada Serdar Aziz'in gerçek hayatta burnu kırılmış arkadaşlar. Geçmiş olsun demeyi de unutmayalım. Evet, Türk İş Punch'ı alıyoruz. İlk kadromuzu yani Wesley Sneijder'le Atibalı falan filan kadromuz 99 99 99. Bütün futbolcularımız yerinde. Simon Kjaer ve Şeyşu. Şeyşu mu daha iyi yoksa bir dakika. 73 hız. Defans kaç? 77. 73 hız, defans 77. 73 hız, defans 77. Bir dakika. 73 hız, defans 77. Bu mu daha iyi yoksa bir dakika. Squirtle nerede? 73 hız daha yavaş, defans 82. Ha, bunun defansı daha iyi ama hızlı değil. Bana o yüzden Şeyşu lazım arkadaşlar. Çünkü Şeyşu daha hızlı olduğu için Squirtle'ın yerine Şeyşu daha iyi olur. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada Trabzonlu kardeşlerimizi sevindirmek adına Volkan Demirel'in yerine ana kadroda, yani milli takım kadrosunda Onur Kıvrak'ı oynatabilirim. Haberiniz olsun.
Ne diyor? Tamam, biz hazır diyoruz. FC Badabom. Badabom. Badabom şey değil mi ya? Bir tane şey karakteri değil mi? Yanlış mı biliyorum ben? Photoshop'ta bir yazı karakteri değil mi ya? Bu arada forması şey gibi vallahi, disco gibi. Ne yapmış? 4-3-3 oynuyor. 4-3-2 4-3-2-1 diye gözüküyor ama. Pedro, Rashford miydi? Rasfeld miydi? Öyle bir şey. Orta sahada Emrecan, Oscar, Ramirez miydi? Neydi bunun adı? Unuttum. Bu arada Ashley Young, şu Ashley Young mı? Bir tane bilmiyorum. O Ashley Young mıydı artık? Kimdi ya? Valencia mıydı? Neydi? O sağ açıktan sağ beke mi döndü?
That first game, it was just what the coach wanted and the players wanted to get 3 points.
Artık sağ bek mi oynuyor? Çünkü geçen ben de gördüm onun aynısını.
Now, 3 more points on offer here.
Hadi be oğlum bas ya. Türk İş Baş kendini göstermeye devam edecek ama tabii ki rakibimiz şu an basmadığı için oynayamıyoruz.
Yeah, and looking at what we night before, Anthony, they look a confident bunch, and why wouldn't they be after the way that they put this attack very well.
Haydi çocuklar. Şimdi faul. Oha, bunu da vermedi.
Into a quite a dangerous position now.
Evet arkadaşlar, hakem faullerimizi vermiyor, neden bilmiyorum.
Well, they passed their way up into a good position here and then just lost the concentration.
Tehlikeli. Tehlikeli.
And shoots!
Koçum benim.
Oh, great work by the keeper.
Harika, çıkmadı. Ben de. Evet arkadaşlar.
That's a good way. And now the shot!
Adam iyi oynuyor.
Goes
Hemen şey yapmam lazım. Şu şeyleri niye unutuyorum ben? Niye unutuyorum şunları ya? Ben bunu niye unutuyorum abi ya? İleride kal. Arkaya koşu yap. İleride kal. Arkaya koşu yap. Arkaya koşu yap. Tamam. Ben bunu da niye unutuyorum acaba ya? Neyse.
Not an easy circumstance to find himself in with the run of the ball.
Haydi bakalım. Castillo'nun önüne doğru. Uzunca bir top. İndir oğlum. Aferin. Şimdi Wesley Sneijder. Oğlum oraya değil lan. Bruma'nın önüne mükemmel pas şimdi Bruma. İstediğim yaptım. Bruma ilerlemeye çalışıyorum.
Rushing it here, moving from one side to the other.
Bruma indirdi. Son çizgiye. Arkada kim var, kimse yok.
Looking for Sneijder.
Bruma kötü yere açtı aslında. Biraz daha iyi atabilirdi. Atiba. Kayer. Laval. Şimdi tekrar Atiba'ya. Atiba açılsın. Wesley Sneijder'e.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Sneijder döndü, vuracak mı? Hadi be orada balamala ya. Harbiden bal ya.
Tackle here. Pedro.
Harbiden bal. Abi Kayer çok iyi ya. Harbi Kayer çok iyi. Yakala oğlum onu. Aferin.
First touch was poor.
Oyna.
Simon Kjaer.
Çok iyi.
Bruma.
Oyna şimdi araya. Sneijder. Şimdi Emenike. Emenike aldı gidiyor. Emenike öyle bir omuz koydu ki Emenike. Adam öldü şu anda. Caner'in önünde. Caner Emenike'ye bakıyor.
Some potential in this move.
Gözler Emenike'de. Caner Wesley Sneijder'e. Wesley Sneijder baktı araya.
Steadily here, keeping possession.
Vuracak. Kim var dışarıda? Atiba var. Atiba vuracak mı? Hadi be.
Challenge well.
Ya şuraya kadar geliyorum. Orada istediklerimi yapamıyorum ya.
Michy Batshuayi.
Benim. Sneijder. O Emenike'nin önüne.
Erkin.
Hemen öyle Emenike. Haydi oğlum koy vücudunu. Buruma. Haydi Buruma.
Bruma.
Harika bir hareketle sıyrıl. Penaltı yapmaya çalış. Bir şey yapmaya çalış. Abi, abi inanamıyorum. İnanamıyorum. Vur lan.
Saw the goal and went for it.
Hadi be. Abi adam ayağıma kaydı.
Chan.
Yanlışlıkla değmedi biliyor musunuz? Eğer değse kırmızı kart penaltı olacak ya.
Pedro.
Ulan kırmızı kart penaltı gitti biliyor musun ya? Adamın şansına bak ya.
Pedro. Well, it's an important area to win back the ball, that.
Aman aman. Allah'tan Kayer var. Allah'tan Kayer var. Oyna Schneider.
A very successful slide.
Şimdi yukarıya doğru orada vurmaya çalışıyoruz. Vurdurmadılar. Arkaya doğru dönebilirse çok tehlikeli olur. Atiba orada müdahale yapmaya çalışıyor. Caner de orada.
Probing away, trying to find room for a shot, maybe.
İkili müdahaleler, üçlü müdahaleler derken adam gerçekten şu anda bizim orta sahanın, ya bizim hatta sahamıza doğru yayılmaya başladı.
Oscar.
Şimdi geçmeye çalışıyor. Orada Simon Kjaer gerçekten çok sağlam.
Shot blocked here.
Uzun bir top şimdi. Uzunca bir top. Castillo'nun önüne geçebilecek misin? Ama orada daha öncesinde başka bir adam var.
There's the interception.
Laval'dan şimdi Bruma'ya doğru. Bruma yakalayabilecek misin oğlum, yakala. Aferin, şimdi bir ver kaç.
They spread it out wide here.
Harikasın. Bruma'nın önüne şimdi gönder.
Chance to get some width into this attack.
Bruma'nın önüne mükemmel bir pas. Bruma gidiyor gole.
In a good position here.
Bruma hadi oğlum dön. Harika, bir daha dön oğlum.
Could cross it from here.
Abi karı gibi. Karı gibi X'e basıp tutuyor ya.
Patience is the name of the game at the moment. That's good support play from his teammate.
Haydi. Schneider. Schneider döndü. Vuracak mı? Abluk altına aldık. Caner orada. Şimdi Caner sol ayakla değil sağ ayakla vurdu.
Oh, good through ball.
Kaleci kurtardı.
He's kept it out.
Abluk altına aldık kalesini.
Well, here's a chance.
Paslaşarak kullanacağız şimdi.
To get their noses in front from the corner.
Paslaştık. Haydi bakalım kim var orada. Bir hareket yapmaya çalıştım, yapamadım. Şimdi geriye doğru dönecek miyim? Döndüm. Şimdi Castillo. Son çizgiye doğru indi Castillo. Castillo inmeye çalışıyor.
They can regroup now with a goal kick.
Ne avut mu, inanamıyorum hocam, yapma. Hocam yapma. Bunlara uyma hocam. Wesley Sneijder Emenike'nin önüne. Şimdi Castillo'nun önüne attı.
Good forward play from them.
Castillo gole gidiyor. Castillo müthiş harekete sıyrıldı Castillo.
Short passes, keeping the ball.
Castillo ondan da sıyrıldı. Castillo düş. Düş. Düş.
Looked very good indeed, but the
Düş. Haydi oğlum Caner. Harikasın. Yürü Castillo be. Yürü koçum Castillo.
tremendous understanding from these players.
Yürü koçum Castillo. Yürü koçum Castillo. Şimdi ceza dışına. Şimdi dışarı oyna. Kim var orada? Bir abi yok böyle bir şey.
Good place to win the ball back there, because the pressure was starting to mount.
Bir tane top da benim önümde kalsın ya. Atiba. Atiba.
The interception.
Abi adamı çıkarmıyorum. Adam hiçbir şey yaptırmıyorum ama. Bak bak. Bak.
Gonna try one now.
Of.
It is narrow miss.
3'e 1 yakalandım. Gerçekten güzel defans yaptım.
Otherwise, we'd have been talking about one of the goals of the season.
Yani güzel defans yaptım şu anda.
Well, they cut through the defence in a breakaway and all it's in play have added
Hiç kusura bakmayın. Şey yapamayacağım. Güzel defans yaptım orada. Kayer. Tabii ki Kayer. Şimdi Schneider oyna. Schneider'e. Yürü şimdi Schneider.
Sneijder.
Yürü tekrar. Yürü Emenike.
Wesley Sneijder onto the attack now.
Buruma. Hadi be. Gitsen nereye gideceksin lan?
That is half time, and the score is 0-0 here.
Evet, ilk yarının son düdüğü çalıyor. Rakip gerçekten iyi. Yani iyi derken çok iyi bir rakip değil. O anlamda söylemiyorum. Şu ana kadar normalde bize gelen rakiplere göre daha iyi bir oyuncu. Ama bizim kazanmamız lazım. Kazanacağımızı da düşünüyorum yani ben. Araya doğru baktı. Atiba gerçekten çok güzel defans yaptı ama şimdi orada almaya çalışıyor.
Cut out. This attack got a bit of menace to it.
Atiba geldi, vücudu koydu, aldı. Şimdi hızlı çıkmaya çalışıyor Bruma'yla. Şimdi Bruma'nın önüne gönder hızlı. Bruma yürü oğlum, sana kimse yetişemez. Bruma yürü oğlum, sana kimse yetişemez. Yürü koçum Bruma. Şimdi alacağız dışında Atiba var. Atiba şimdi yukarı.
Building steadily here, keeping possession.
Bir pas orada. Allah kahretsin. Müthiş bir atak ama. Müthiş bir atak ama. Cık, Allah kahretsin. Haydi oğlum. Ya Kayer varken orada. Gelmiş kafaya çıkıyorlar. Delirtecekler beni ya. Emmanuel Emenike.
Attacking now.
Emenike aldı. Ceza sahası içine baktı. Şimdi Atiba'nın önüne. Atiba vur oğlum köşeye. Atiba kaleci. Şimdi Castillo. İkinci şut. Yine adam defans ya.
It'll be a corner.
Olacak beyler, olacak. Olacak.
Harika. Vur oğlum uzak köşeye.
Now the shot!
Aa!
Well saved.
Hadi oğlum pasaj. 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 Güzel. Ön direğe yerden. Hata. Kayar neredesin Kayar?
Batshuayi.
Aa, helal be Atiba be. Adamsın be.
Fullback intercepted, got it forward.
Wesley Sneijder şimdi bakıyor. Wesley Sneijder kaleye bakıyor.
Now he's looking for support.
Wesley Sneijder oradan vurdu. Wesley Sniper. Ben bu adama boşuna mı Sniper lakabını taktım? Wesley Sniper 57 metreden vurdu, 57 metre. Bakın Wesley Sniper'a. Arkadaşlar ayağa kaldırıyor. Adamsın diyor.
They've got a goal to show for their excellent performance in a game where really we expected it to be very tight.
Bakın hiç kimsenin beklemediği bir yerde. Orada öyle bir sıkışmıştı ki Wesley Sniper yeter artık lan dedi. Ölüm vuruşunu gönderdi köşeye.
Yeah, I didn't quite know what to expect coming into it in terms of who was going to win.
Mükemmel bir gol Wesley Sniper'dan.
But the leading signs there on merit.
Şimdi rakibimiz düşünsün. Şimdi rakibimiz düşünsün. Emenike aldı. Vücudunu koydu Emenike.
To wait a while to get the first goal of the game.
Emenike dönüyor. Oo hocam Emenike sert hareketler var.
We said it was coming.
Emenike daha sinirli. Daha sinirli.
It's finally arrived.
Bana sert yapana ben daha sert yaparım diyor Emenike. Abi Kayer. Abi Kayer sen nesin ya?
It's a good way to get the ball back.
İnsan mısın?
Quick thinking.
Schneider.
Moving forward with a threat here, Wesley Sneijder.
Schneider. Şimdi Atiba'nın önüne mi? Atiba açılsın.
Now here is a chance for them.
Bitir şu maçı. Aman. Helal be. Hadi az siktir, az siktir ya.
Very straightforward save for the goalkeeper.
Abi çok şey yapıyorum ya. Çok arıyorum ya. Abi Kayer. Abi Kayer manyak galiba.
Played back. Probing away. Trying to find room for a shot, maybe.
Yürü oğlum. Yürü oğlum Emenike. Yürü oğlum Emenike. At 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 at. Abi yok, ben daha ne yapayım ya?
Able to ease the pressure by that interception. Trying to switch on the attack. To level it up now. No, they've right of it.
Abi adamı çekiyorum çekiyorum düşmüyor ya.
Attack.
Çekiyorum çekiyorum düşmüyor ya.
Manager is absolutely livid about it.
Adamın ilk şutu gol oldu ya. İlk defa benim ceza sahasına girmedi bile ya.
Counter looking to run.
Haydi oğlum biz de atacağız.
Potential in this move.
Yürü oğlum Schneider. Vur oğlum Schneider.
Chance from the pass.
Baktı köşeye. Schneider yine vurdu. Aa!
Right.
Önünde kalan topu vuramıyorsun oğlum ya. Önünde kalan topu vuramıyorsun ya.
Looking for the attack.
Böyle bir şey yok. Böyle dünya tarihinde böyle futbolcu yok.
20 minutes of the 90 still to play.
Oyna Schneider'e. Yürü oğlum. Yürü oğlum şimdi. Harika bir yürü Castillo be. Yürü koçum Castillo. Arkana düştü ama alırsın.
Good pass.
Castillo.
It forward.
Allah'ım bela. Dışarıda verdi.
Free kick given by the referee.
Dışarıda verdi. Olsun, Schneider'le yazarım ben buradan.
Defending team might. There's the wall doing its job. That's great defending.
Haydi oğlum şey şu çık.
Castillo did well, stuck out the foot.
Çık. Çık. Araya gönder. Laval'ın önüne Martin Laval. Haydi oğlum. Haydi oğlum Schneider'e. Şimdi araya gönder. Lan oğlum kim nereye?
And keeping the ball in.
Lan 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 vur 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 vur. Siktir. Devam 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 devam. Devam. Bruma. Bruma geçti. Bruma aldı.
On to the attack now.
Araya gönderdi pasını. Şimdi aldı tekrar Bruma'nın önüne atabilecek miyiz?
Trying to find a way through.
Bruma orada ilerliyor. Hakem yazdım.
Must be a free kick.
Harbiden yazdım. Wesley Sneijder'le yazdım beyler. Yazdım. Sizin için gelsin bu gol. Bu gol sizin için gelsin arkadaşlar.
Crowd groaning, really.
Ya şu vuruş bana yakıştı mı Allah aşkına ya.
Backing it to maybe get one. Still level in the game, and the noise you're hearing is from the away supporter. He's tried that from long range.
Kafayı yemiş ya, yemin ederim. Yürü be. Yürü be oğlum.
Counting down towards the end of the 90 minutes.
Yürü oğlum Castillo.
9 minutes left.
Yürü oğlum Castillo.
Attacking well here.
Castillo yürü koçum. Yürü Castillo. Castillo yürü koçum.
Take the lead.
Castillo yürü koçum. Castillo yürü. Castillo yürü koçum. Bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. Her tarafa pas atacak gibi yaptım. Mükemmel yaptım. Sürekli pas atacağım yerleri tuttu. Sürekli pas atacağım yerleri tuttu. Ama unuttuğu bir şey vardı.
Well, they've been working hard for this, and they've got it, and surely the victory with it.
Ben pas atmak için oynamıyorum. Kaleye gitmek için oynuyorum. Castillo mükemmel vurdu, golü attı.
Well, they are known team that can
2-1. Yeniden öne geçiyoruz yeniden. Abi ben oynuyorum abi, kusura bakmayın. Kimse kusura bakmayacak. Biz oynuyoruz.
pay dividends here, I think.
Rakibimiz gelmiş havacı bilmem bir gol atıyor, 2-1 yapıyor.
Off we go again, 2-1.
1-1 yapıyor maçı. Havalara giriyor. Oyna lan.
Very impressive.
Oyna. Çakal seni.
Some danger to the opposition now they're here.
Çıkamıyoruz beyler. Van der Wiel. Artık son dakikalar.
Level here.
Çıkmamız lazım.
Well, they've been thwarted here.
Buruma. Oynadı.
It's a sign of better things to come.
Şimdi oraya. Oyna tekrar. Şimdi aşağıya. Offside var mı yok mu yok. Buruma gole gidiyor. Buruma gole gidiyor. Antonio Buruma gole gidiyor. Buruma gole gidiyor. Buruma döndü. Penaltı yaptırmaya çalıştı. Asiktir ya. İstediğimi yapamadım. Allah kahretsin ya. Penaltı yaptırmaya çalıştım, olmadı ya. Evet arkadaşlar, maçımızı kazanıyoruz. Gerçekten iyi oynadığımızı düşünüyorum. Tek kale bir maç olduğunu düşünüyorum. İstatistiklere bakacağım şimdi. Bakacağım dur. <laughs> Yani %62 38 toplu oynama. 12 şut 6 şut. Yani evet, mükemmel. Hak ettiğimiz bir galibiyet ve galibiyet ünvanımızı, galibiyet serimizi 16 maça çıkartıyoruz bu maçla beraber arkadaşlar. Şimdi artık galibiyet serimizi açmak 17 maça çıkartabilecek miyiz? Bakalım neler yapacağız. Coinslerimiz de gelmeye devam ediyor. Evet görüyorsunuz 16 maç şeyimiz var. Galibiyet serimiz var. 17 maça çıkarmak için Türk milli takımını alacağız tabii ki. Türk milli takımıyla bakalım neler yapacağız. Hakan Çalhanoğlu'nun iyileşmesi iyi oldu. Çünkü bir önceki maçta biliyorsunuz yorgun da Hakan Çalhanoğlu. 98 olmuş olsun. Kontratlar da azalmış bayağı. Kontrat yap. Evet arkadaşlar, şu anda rakibimiz geldi. Böyle bir rakiple oynuyoruz. Bütün gümüş kadro yapmış. Kadrosunu gümüş kadro yapmış ama bu futbolcuların hepsi hızlı diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Norveç Ligi'nden sanırım bir kadro yapmış. İyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Eğer iyi bir oyuncu olmasaydı bu kişi bu kadroyla buraya kadar gelemezdi. Öyle düşünüyorum.
We've been waiting for.
Yani şu an iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum bunun.
The kick-off, the game is underway.
Zaten birazdan göreceğiz.
He can get on the ball and find some space.
Yürü. Hakan Çalhanoğlu'na. Mehmet Topal'mış, Hakan Çalhanoğlu değilmiş.
More than capable of slipping in passes to those two strikers.
Kerim Frei'nin önüne tekrar. Kerim Frei gitmeye çalışıyor. Kaleciye karşı karşıya kalabilecek miyiz? Bir ah biliyordum be. Biliyordum ama yetişemedim. Biliyordum ama yetişemedim. Harika.
No reason to stop the game for the referee then.
Kerim Frei.
He's read the play well.
Yürü oğlum Kerim Frei. Yürü koçum Kerim Frei. Araya gönder. Hadi be, geçmedi. Aha hata var mı orada? Hata var mı? Paslaşarak devam etmeye çalıştılar.
Nice interplay between the two of them.
Orada Kerim Frei. Kerim Frei presini yapıyor. Kerim Frei aldı. Kerim Frei aldı. Müthiş bir yere. Şimdi ceza sahası var.
Nicely played through ball.
Oraya gönderdi. Gol!
Bize hareket yaparsan hareketin Allah'ını görürsün. Bize hareket yaparsan hareketin Allah'ını görürsün koçum. Senin daha unuttuğun bir şey var. Türk İş Punch'a karşı o hareketleri yapmayacaksın. Onları Division 12'deki, Division 56'daki hareketleri yapacaksın. Gelmiş bana omuz koymaya, kalça koymaya çalışıyor. Koçum benim, adam olacaksın adam.
Opened the scoring 1-0.
Adam olacaksın.
Building steadily here, keeping possession.
Aman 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 aman.
He's won it back. That's a really clever
Aynısını bir daha yaparsa bir daha kesebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi aldı gitmeye çalışıyor. Orada nereye gidiyorsun? Benim hareketler. Güzel hareketler sevdim. Harika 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 harika. Gidemez. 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 Güle güle. Gidemez. Öyle kolay değil. Hakan. Volkan. Volkan.
Onto the attack now.
Baktı. Şimdi araya gönderdi müthiş. Şimdi Çalhanoğlu. Aşağı doğru. Kerim Frei. Kaleye baktı.
Could be up.
Kerim Frei 2 oldu. Kerim Frei 2 oldu. Bize karşı o şımarmaları yapamayacağını hala anlamamış. Hala anlamamış.
More of a basis for the
Kerim Frei 2 oldu beyler. Herkes rahat olacak beyler. Herkes rahat olacak. Herkes topunu oynayacak. Herkes rahat olacak.
How's about that for a bit of cheek, bit of impudence?
2 oldu. Bakın şimdi o artistlikleri yapamaz. Şimdi yapamaz o artistlikleri bak.
Tackle here. It was nicely worked until that point when it broke down.
Hadi. Hadi. Hadi yap yine ya. Yine yap.
They're going to try and regain possession.
Yine yap ben de atayım. Yine yap ben de atayım.
Oh, the goal line for it.
O siktir. Vur.
Off the post.
Hadi. Kendi kalesine.
And that will clear the danger.
İndir. Hadi Allah kahretsin.
And he heads it for goal.
Şımarmaya devam ediyor. Sen şımarmaya devam ettikçe ben de gol atmaya devam edeceğim.
Spotted that well.
Kerim Frei, kaleci Abdi Lopez Caraco.
Intercepted. Well, he was grateful to be able to make the save.
Müthiş. Çünkü benim adım cezalandırıcı 73.
Acknowledging that now to his teammates.
Şimdi Gökhan Töre. Gökhan Töre omuzu koydu gidiyor Gökhan. Gökhan gole gidiyor.
Looking good, this move.
Gökhan aradan sırmaya çalışıyor. Gökhan neler yapıyorsun? Gökhan penaltı olması lazım. Vermiyor.
Exercising patience as they try to get an opening. There's some potential in this move.
Hakan.
Got to be. What a brilliant goal.
Kardeşim kusura bakma, ben sana bu kadar çok gol atmayacaktım. Acıyacaktım ama sen gelmişsin bana artistik yapıyorsun ya. Yok sağa atıyorsun, sola atıyorsun falan filan. Yok defansın orada bir şeyler yapıyorsun ya.
Well, they've increased their lead here.
Kusura bakma.
That could just about last.
Bunları yapmasaydın bu kadar atmayacaktım.
Yeah, that.
Kusura bakma kardeşim. Yani atarsan ben de atarım abi yani. Anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum. Güle güle kardeşim ya. Vallahi güle güle. Evet arkadaşlar, bugün de 2'de 2 yapıyoruz. Kısa bir bölüm olduğu için kusura bakmayın, özür dilerim sizden. Ama hadi be, hadi bir maç daha yapalım mı? Hadi bir maç daha yapalım mı be? Hadi bir maç daha yapalım mı? Sizleri zaten Ultimate Team az geliyor. O yüzden sizleri şey göndermeyeyim.
The post-match team out here.
Az maç yaparak göndermeyeyim. Bakıyorum saatime, bir maç daha yapabilirim sanki. Evet hadi. Hadi bir maç daha yapalım. Bir yazıyor gerçi ya. Daha sözleşme var sanırım. Kadro seçici diyoruz. Hemen Türk İş Punch'ın ana kadrosunu, yani Turkcell Süper Lig'in yıldızlarının olduğu kadroyu sizlerle beraber şu anda buraya görmüş olduğunuz gibi getirdim. Evet 3'te 3 yaptık. 9 puan aldık. Hemen 4'te 4 için gidiyoruz. Bu arada galibiyet serimiz 18'e 18 mi oldu bilmiyorum. Öyle bir şey oldu. Rakip aslında kötü bir oyuncu değildi. İyi oyuncuydu ama yapmış olduğu saçma sapan hataları biz iyi değerlendirdik ve cezayı kestik arkadaşlar. Evine gönderdik. Bundan sonra Türk İş Punch'ı gördüğü zaman o hareketlerin yapılmayacağını öğrenmiştir inşallah. Öyle umut ediyorum. NTSFF 2'de bir takım geldi. Bekliyoruz şu anda gelecek mi oynayacak mı diye. Seni bekleyene kadar ben vallahi başlarım kardeşim. Kusura bakma, seninle hiç uğraşamam. Atakule'den at beni gülüm aman aman aman, in aşağı tut beni.
Gel koçum. Gel Juventus. Gel. Severim Juventus. Ya bir insan şu tuşa bastıktan sonra şöyle hazır mesela maç aranıyor. O an ne yapıyor olabilir? Yani bilmem neresini parmaklıyor olabilir. Ne yap? Evet bir rakip geldi. Güzel. Hemen basan hızlı bir rakip. Sevdim. Ben kırmızı Manchester United formasıyla. Bu Atiba değil mi ya? Oğlum şu Atiba değil mi? Ben yanlış mı görüyorum ya? Atiba abi o. Ya da şunlardan biri Sako mu acaba? Defanstaki Sako mu acaba o? Ama bildiğin Atiba'nın aynısı ya. Evet arkadaşlar bu taktik şöyle bir şey. Bu taktik çok etkili bir taktik ama bu taktikte orta saha çok önemli. Orta saha görüyorsunuz kanatlara ayrıldığı için tek ön libero var orada. Çok tehlikeli. Yani Wesley Sneijder bu maç gol atabilir. Öyle söyleyeyim.
Here we are, start of the match.
Çünkü bu taktikte rakibin cam bölgesi bomboş kalıyor. Yani göbekten çok rahat gelebiliyorsunuz bu taktikte.
Now you've got the chance to check on the
Bruma yürü koçum. Bruma yürü oğlum.
moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Harikasın Bruma. Aç en arkaya. Harika bir hareket daha. Bruma şimdi ceza sahasının içine gönderdi Emenike'ye. Emenike kötü vurdu.
Shot. Good work by the... Nice move to get away from the defender.
Aman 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 aman. Of. Allah'tan vuramadı ya. Gol yoksa.
Safely behind for a goal kick.
Gol yoksa. Ondan sonra yoksa ilk golü eğer bu atarsa bununla uğraşamaz biliyor musunuz?
Played well to intercept.
Çok uyuz bir rakip. Sneijder'in önünde. Bu arada oyunu da hafif donmuyor değil. Dediğim anda rakip fena. Aha. Aha. Aha.
Wasteful pass, unforced error really.
Yürü oğlum. Yürü Bruma. Bruma'nın önüne şimdi. Bruma kaleci karşı karşıya kaldı.
Oh, it could be on.
Bruma vurdu, gol attı. İlk golü bizim atmamız lazım dedim. Orada defansı bir hata yaptı. Bruma'yla aldık ve Bruma'yla golümüzü attık. Milli formamıza bakın aldık. Burada aldı müthiş Atiba. Atiba'dan Bruma'ya. Bruma da köşeye gönderdi, 1-0 oldu. Eğer ilk golü biz atmasaydık var ya bu adamla uğraşması çok zor olurdu. Çünkü çok korkak oynadığı için 1-0 öne geçse var ya bir saat paslaşacak maslaşacak falan uğraşılmaz yani bunlar.
So the first goal, it's 1-0.
Sakin. Ne oluyor lan? Heh. Emenike. Emenike. Emenike hızlı. Yürü koçum Emenike. Casio yürü. Casio mu önümdeki bilmiyorum, biri var ama önümde.
Attacking now.
Emenike. Şimdi orta sahaya baktı. Emenike. Şimdi oynadı Sneijder'in önüne.
That's very good link-up play.
Wesley Sneijder 2 oldu. Yani o bölgelerde Sneijder'in ayağına geldiği zaman arkadaşlar, o bölgelerde Sneijder'in ayağına geldiği zaman kusura bakmayın orada yapacak bir şey kimsenin yok. Bak o bölgede Sneijder'in ayağına geldi ya, ben olsam kalecinin yerinde alırım suyumu içmeye başlarım. Çünkü zaten gol olacak.
So quickly, the opposition just can't believe it.
Bakın aldı. Emenike Sneijder'i gördü. Sneijder orada mısın? Oradayım. At yavrum.
Well, the opposition caught napping, and really it might be a long road back for them now.
Koçum benim. Abi adam Sneijder adı yanlış konmuş. Sneijder değil. Sniper olması lazım Sneijder.
Restarting at 2-0.
Wesley Sniper abi adam. Wesley Sneijder'e. Sneijder baktı arkadaşlarının dağılımına. Onu Atiba'ya. Atiba'dan tekrar Sneijder'e. Şimdi aşağıya bir top.
Wesley Sneijder.
Orada Castillo var.
A lot of defenders between them and the goal, but they still got the ball.
Castillo geçebilecek mi? Castillo ilerliyor. Castillo. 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 Bruma'nın önüne gönderdi. Bruma kaleci karşı karşıya. Bruma 3 oldu. 3 oldu. Taklasını da atıyor Bruma. 3-0 gibi net bir skor. Gerçekten bakın müthiş bir yere.
Well, the lead 2 and that goal has meant It's reflected in the scoreline.
Bruma'dan gerçekten güzel bir şut ve güzel bir gol. Emenike. Sneijder'e. Sneijder baktı. Şimdi Castillo'nun önüne mükemmel bir top.
Wesley Sneijder.
Castillo gole gidiyorsun. Castillo. Castillo gole gidiyor.
It's a quick break.
Castillo. Harika bir hareketle sırlayabilecek misin? Sırlamadın Castillo. Ama olsun. Devam et koçum.
Good defending when they needed it, really, because that was...
Devam et, alırsın. Alırsın. İzin verme ona.
No need to stop the play there because they got the ball use the advantage.
Oo! Neler oluyor? Neler oluyor? Şimdi arka direğe Emenike mi? Emenike'nin önüne mi? Orada bu kafaya vuracaktık ama.
Belongs to the goalkeeper.
Hocam. Böyle bir şey yok. Dünya futbolunda yok yani bunlar. Bunlar bitti artık dünya futbolunda. Saçma sapan hareketler.
Ease the pressure.
Oo hocam.
Now they've got a free kick here.
Hocam ne oluyor? Yeter hocam, böyle bir şey yok ya.
Ref's gone back to deal with that earlier incident.
Ya şu direkt kırmızı kart şuna sarı kart verip ne düşündün acaba hocam?
Yellow card. He's one of my favourite
Bir tane dibi nasıl çıkmış bu adam ya? Delireceğim ya. Joystick'i bırakacağım şöyle de bari gelsin, ne yapayım.
Sagna. Nacho Monreal.
Gerizekalı var ya, Allah bilir şimdi şey zannediyordur ya, pas manyağı yaptım falan diye düşünüyordur. Belki de öyle düşünüyor ya. Ben basmıyorum salak zannediyor. Belki oynuyorum mu zannediyor acaba, ne zannediyorsa.
And we're hearing there will be 3 added minutes here.
Belki de öyle zannediyordur he salak. Yürü oğlum.
Doing well to keep the ball.
Yürü oğlum Castillo. Yürü koçum Castillo. Aferin oğlum. Son çizgi. Yerden oyna.
He's got his shot off now.
Oh! Emenike ne yapıyorsun?
Take the chance with the shot there.
Yapma be oğlum ya.
Well, he might have done better there.
Şunu da gol atsaydık maçı bitirseydik be.
Play the position.
Castillo. Hakem ilk yarı bitiriyor. Evet, ilk yarı bitiyor.
So we reach the break.
İlk yarıda çok net bir skor 3-0. Ama şu maçın herhalde 10-0 falan olması gerekirken, öyle bir rakiple oynuyorken hala 3-0 olması da bizi üzüyor tabii ki. Böyle bir rakip geleceğini bilmiyordum. Şu anda inanılmaz tatsız tuzsuz bir maç geçiyor çünkü bir geri zekalıya denk geldik. O yüzden şimdi yapacağımız şey belli. Bir an önce maçı bitirmeye çalışacağız. Yoksa bu şekilde maçın zevki çıkmayacak yani hiçbir türlü. Ne gol atacağız ne bir şey yapacağız. O kendi kendine bu hareketleri yapsın. Bizim için zaman geçmesi önemli.
Sagna.
Zaman geçsin ve maç bitsin bir an önce. Nereden bulaştım böyle salağa ya? Abi nereden bulaştım böyle bir geri zekalıya ya? Yani böyle geri zekalılara nereden bulaşıyorum arkadaş bilmiyorum ki, tam bir geri zekalı ya. Mesaj falan göndermişim bakayım. Nereden böyle bu aptalları nereden abi, nereden buluyorlar beni ya?
Could be dangerous.
At arkaya. At şunu be.
Pass through neatly. And here's the shot.
Vur be şuna.
Well, the hands that did.
Döndü. Wesley Sneijder arıyor gözleri. Aynen. Wesley Sneijder'in önüne.
Wesley Sneijder.
Wesley baktı. Arkadaşlarının devamlı baktı.
Good position. They've worked this attack very well.
Vuracak mısın? Vuracak mısın? Vurmadın.
Quite a dangerous position now.
Yukarı. Caner. Wesley.
Well, they're building steadily here, working away.
Caner. Wesley. Caner.
Cane Erkin.
Aşağıda Bruma.
Bruma.
Caner. Wesley Sneijder. Tekrar Caner.
Wesley Sneijder.
Tekrar Bruma. Emenike. Baktı kaleye, vuracak mı? Hayır, vurmadı. Şimdi ceza sahası dışına.
Options now for the pass.
Tekrar Emenike. Vuracak mısın? Vurmadın. Şimdi içeri girdi. Emmanuel Emenike. Oh be.
Back off the play.
Oh, hele şükür arkadaşlar. Şu geri zekalıdan kurtulduk ve maç bitti. 9.2 alan Casio ve 9.2 alan Bruma maçın yıldızı oldu. Galibiyet serimizi yanlış bilmiyorsam 18'e falan çıkardık galiba. 18 maçtır galip geliyoruz. Ve 4'te 4 yapıyoruz. Şeyde de pardon, ne 4'te 4'ü? 4-4 mü yaptık? Ya 4'te 4 yaparak puanımızı 12 yaptık arkadaşlar. Bakalım galibiyet serimiz kaç? 18'de 18. Evet, 18'de 18 yapmışız. Arkadaşlar çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizleri az video izletmemek, biraz daha fazla izletebilmek adına bir maç daha gireyim dedim ama lanet olsun ki böyle bir rakip geldi. Allah kahretsin, şanssızlığımız kötü oldu bizim için. Bir saat boşuna gitti yani bir sürü zamanımız ama olsun, canınız sağ olsun. Umuyorum ki eğlenmişsinizdir. Umuyorum ki beğendirebilmişimdir sizlere videoyu. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hala bu videoyu izliyorsanız ve eğer kanala abone değilseniz arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Beni mutlu edersiniz. Aynı zamanda yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.